Sevgili arkadaşlar, bu dersimizin konusu İslam tarihi. İslam tarihini incelemeye başlamadan önce İslamiyet'in geldiği yer olan Arap Yarımadası'nın önce coğrafi koşullarına bakacağız. Daha sonra Arabistan'da İslamiyet'ten önceki genel duruma bakacağız. Genel durum derken Arapların İslamiyet'ten önce siyasi durumu, sosyal durumu, ekonomik durumu ve dini hayatı incelemekte fayda var. Arap Yarımadası Asya kıtasının batısında yer alan bir yarımadadır. Ve Arabistan'ı dört bölgeye ayırmaktayız. Bu bölgeler güneyde Yemen bölgesi, orta kesiminde yer alan Necid bölgesi, kuzeyde yer alan Gassani bölgesi ve orta batı bölgesi kısmında yer alan Hicaz bölgesidir. Arabistan'ı dört bölgeye ayırarak incelememizin nedenini zaten biliyorsunuz. Tekrar hatırlatalım.